Yine bir canlı yayındayız. Daha önceki yayınımızda bahsettiğim gibi Kandıra'dayım. Görüyorsunuz inekler. Bu bayramı burada geçireceğiz bu şekilde. Akrabamızın, bacanağımızın, bacanağım Kemal'ın şu an bahçesindeyiz. Evet. Daha kahvaltı yapmadım. Gördüğünüz gibi ormana ağaç kesmeye gidiyorum. Yapacak hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok yani. Kolay gelsin bacanak. Oo, sen yolu yaralamışsın. Canlı yayın yapıyorum şu an YouTube'dan da takipçilerime. Bayram mesajı yayınla. O zaman kısaca.
Herkesin bayramı mübarek olsun. İnşallah bir daha böyle bayram nasip etmesin.
<laughs> Evet, gerçekten zor bayramdı.
Evet.
Zor Ramazan'da.
Bayramda kazma sallıyoruz.
<laughs>
Yeraltı.
İnekleri göstereyim şöyle. Milletin içi açılsın şöyle. Oo, çocukları getirelim de ineklere baksınlar. Vallahi. Hey maşallah maşallah maşallah.
Ya.
Doğadayız bugün.
Traktörü göster. Yakına çekim yap.